Davulumun ipi gaytan, kalmadı sırtımda mintan. Verin ağalar bahşişimi, yapayım kendime mintan.
Mehmet Ali. Ne yapan be?
Ha, mani provası.
Allah'ım bebek olan evde prova mı yapılır be? Zaten anca uyuttum kendini yahu.
Ne yapayım ya, ne yapayım? Bugün benim ilk sahurumdur. Prova yapmam lazım. Sağ olsun Ferdi abi, ilk başta karşı çıktım kendine ama bayramda iyi bahşiş toplayacak peşim değil.
Artık davul çalmak yasak değil mi be?
Hı. Bu bizim geleneğimizdir yahu. Abene karışır bu işe. Bak dinle göresin, mani nasıl oldu? Davulumun ipi gaytan.
Aha Mehmet Ali. Uyandırdın Rauf'u. Of! Davul ol, patla inşallah, anladın? Davul ol, patla!
Nasıl, eğlendiniz mi?
Vallahi ben Can'ı hiç göremedim çünkü sürekli aramızda sen vardın halacığım.
İnanmıyorsun ama ben de sapık değilim halacığım. Gül'ün nişanlısıyım.
Evlenmeden önce temas yok. Ben şimdi bunları bırakıp geleceğim. Ama gözüm üzerinizde.
Aşkım ben seni çok özledim.
Ben de seni çok özledim. Ne oluyor ya? Gizli kamera mı yerleştirdi bu kadın salona?
Gizli kamera değil. Ama çocuklar için olan. Bebek cihazından aldım, bak.
Can, görüntüde biz varız.
Hı. Vallahi biz varız.
Gerçekten gözüm üzerinizde ona göre.
Yuh artık ama ya.
Ay. Aman. Bu koca evi tekrar bir ay sonra nasıl kolilere koyacağız be Ferdi?
Hallederiz Gülbahar. Ya bir ay boyunca mülteci gibi oturacak halimiz yok ya.
Ay canım. Çok yoruldun yavrum, çok yoruldum biliyorum ama... şu mutfağın kapısını açıver de biraz cereyan yapsın bari. Çok sıcak oldu burası.
Tamam anneciğim, aşk olsun, açıveririm ben şimdi. Zaten içeride işlerim var benim.
Şşt. Şşt buraya gel.
Ne oldu anne?
Gelsene oğlum.
Ne oldu anne?
Şu ortaklığı bozma fikrinden hiç haz etmedim, hiç.
Ne yapalım anne, öyle gerekti.
Hadi bırak bırak, ben her şeyi öğrendim.
Ne öğrendin anne?
Canım karşı komşuymuş ortağın. Karılarınız anlaşamadığı için bozmuşsun ortaklığı.
Ya ne alakası var anne ya?
Bak böyle annenle yağlı mağlı konuşma. Böyle mi yetiştirdim ben seni?
Karını idare edemiyor musun sen?
Aa.
Kahretsin Mahir, kahretsin.
Yapma Nerminlerin Nermin'i, abartıyorsun ama.
Ne oluyor?
Kabus geri döndü anne. Kabus.
What? Abartıyor muyum?
İki tane ufacık farecik gördün diye yani insaf.
Ufacık ha, ufacık. Benim gördüğüm fareler ilkokul çağına gelmişti Mahir. Yeşil yeşil gözleriyle nasıl iğrenç iğrenç bakıyorlardı. Ay! Derhal satışı iptal et. Ben hayatta o evde oturamam.
Ne oluyor ya?
Yok bir şey, yok bir şey. Küçük bir sorun çıktı da.
Küçük mü? Küçük olan senin hijyen anlayışın Mahir.
Aa, Mahir Bey siz misiniz?
Evet. Siz?
Ee, tanıştırayım. Bu benim eski ortağım Mahir. Bu karısı annem.
Evet, <clears throat> memnun oldum efendim.
Ben de efendim, ben de. Gülbahar sizden çok bahsetti.
Eminim.
Eh hadi anneciğim biz artık içeri geçelim.
Aşk olsun Ferdi, ben seni böyle mi yetiştirdim?
Anne ya.
Ne annesi çocuğum, ne annesi? Öyle yağlı mağlı konuşma annenle. Aa, yani komşuların apar topar boş eve gelmişler. Akşama ne yerler ne içerler, iftarda ne yaparlar diye düşünmüyorsun, olur mu canım? Aa. Efendim, Gülbahar akşam için bir sürü hazırlık yaptı. Lütfen buyurun iftarı birlikte açalım.
Anne.
Aa, ne annesi canım ne?
Ben çok acıktım aslında.
Mahir.
An anne.
Lütfen, lütfen hiç itiraz dinlemem. Sen de sus anne deyip durma. Bu kadar. Lütfen efendim, lütfen buyurun.
Aa, e, gelelim o zaman. Hem şu konuyu da bir büyüğün önünde konuşmuş oluruz.
Hangi konuyu?
Aa, sizin olaylardan haberiniz yok mu?
Ne oluyor efendim? Ne oluyor?
Aa! Aa! Böbrek bu böbrek.
Çocuğum neyin var?
Böbrek. Böbrek taşı düşürüyor beni. Ah! Ah, sen üzülme diye söylemedim anne. Ah, böbrek.
Ay yavrum.
Ah, ah, ah.
Ne oldu hayatım? Ya kızım, ah kızım. Kocam böbrek taşı düşürüyor. Niye kimse bana söylemiyor canım?
Aa, sen, sen üzülme diye söylemedim anne. Sen evhamlanma diye söylemedim.
Ay yavrum, ah!
Ah!
Taş taş.
Ah!
Hayır lütfen, lütfen yardım edin içeri taşıyalım.
Allah! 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 Ah!
Lütfen gelir misiniz?
Ah!
Yok endişelenme.
Ah!
Ah canım benim. Hadi aslan ol gayrı, hadi benim. Hadi canım benim. Aferin. Aferin.
Ah böbreğime! Ah, ah, böbreğime! Ah, ah, ah!
Ah yavrum, ah yavrum.